Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Köycraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoya geçelim. Arkadaşlar önce ben şu yeni yaptığım yerleri göstereyim size. Şu şekilde. Arkadaşlar buraya bir tren yeri yaptım. Çünkü köyümüzde eğlence alanı yoktu. Şu şekilde arkadaşlar buraya başla yaptım. Şöyle bitti yazdım ve bunların içine vagonlar koydum. Sandıkların içine bir dakika. Şöyle göstereyim. Sandıkların içine vagonlar koydum. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Buradan geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Buradan da gidiyor. Buradan yukarı çıkıyor. İşte şöyle yukarı çıkıyor. Sonra buradan dönüyor arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyor. Sonra buradan sonra böyle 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 böyle. Sonra da bit yere geliyor. Ve buraya da çocuklarımızı beklemek için veya işte arkadaşlarımızı beklemek için oturma yeri yaptım. Arkadaşlar. Şöyle zıplaysam tamam. Ve arkadaşlar şuraya bir tüm evlerin önüne ben post sandığı koydum. Çünkü şey yoktu. Mesela mesela ben yemek sipariş ettim. İşte buraya koyuyorlar. Sonra 10 elmas diyorlar. 10 elmas diye yazıyorlar kağıda. Koyuyorlar. Sonra bize posta almaya gelince bakarız 10 elmas diye. Gidip dükkana veririz şöyle işte. O şekilde ve buraya toprakla kapatmamın nedeni kardeşimin artık şu tarla, şu gördüğünüz tarla. Bu tarla da benim artık. Ve Zeynep ağaç eve taşındı. Bu arada yanımda Zeynep var. Zeynep neredesin ya? Hiç sesin çıkmıyordu.
Ya asıl benim tarlam o senin tarlan değil. Ben kendi tarlamı. Benim iki tarlam var.
Evet arkadaşlar Zeynep'e iki tane tarla verdim. Çünkü parası yoktu fazla ve yiyecek alamayacağı için.
Yo, bayağı fazla param var.
Şuraya da bir tarla yapsın istedim. Şöyle izin verdim ve Zeynep ağaç eve taşındı bu arada.
Arkadaşlar
Her evin önüne olsunu yazdım ben.
şu tarla benim, şu tarla benim. Şu.
Söyledim ben Zeynep.
Hayır, bu tarla, bu tarla. Senin tarlan değil.
Neyse boş ver. Bakın burada da post yeri var.
Arkadaşlar bu videoda
Buraya da gemi yeri yaptım arkadaşlar. Şu şekilde gemileri koydum. Binmek için de bir tane demir koyacağız.
bir gizli geçit. Gel
Ve şuraya anlatmış mıydım bilmiyorum ama gene de anlatayım ben. Şurada bir kısaltılmış yol diye köprü yaptım ben. Şöyle gideyim. Buraya da bir kuyu yaptım. Niye yaptım ben de bilmiyorum.
o kuyuda, o kuyuda.
Sus diye. Burada da gizli geçit var.
Evet. Ya ben Söyleyecek.
Hani mesela diyelim bizim düşmanlarımız geldi, bizi öldürmeye çalışıyorlar.
Neyse.
Buraya saklanırız direkt. Şöyle bir gizli geçit yaptım. Hadi gayet hoş, şurayı da sandıklar koydum. İçi bomboş burada, haberiniz olsun. Şöyle yukarı çıkalım.
<laughs>
Zeynep inmesene, boş ver ya. Ve burayı da bir park gibi bir yer yaptım. Parka hiç benzemiyor ama Zeynep çekme beni.
Eğlenceli oluyor.
Şöyle arkadaşlar yaptım. Salıncak koydum size. Bir tane de kaydırak yaptım işte. Şöyle kum yeri yaptım. Burada oynuyoruz falan filan dedim. Ve bugün arkadaşlar sizinle birlikte kütüphane yapacağız.
Kütüphane.
Zeynep çekme beni dedim. Yarın da ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben şey düşünüyorum. Büyük bir kule şuraya yaparız gözetleme yeri diye. Şuraya yaparız. Şu artı işaretini görüyor musunuz bilmiyorum ama şuraya yaparız işte. Bir kule bence gayet güzel olacak. Zeynep yapma.
Arkadaşlar.
Bu tarla Zeynep'in.
Evet.
Bir de o ağaçın önündeki tarla Zeynep'in. Ve evet, şimdi şey yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar işte buraya kütüphaneyi yapacağız. Bence gayet küçük olsun istiyorum. Çünkü büyük olunca yani hiç güzel olmuyor. Küçük olsun istedim.
Bence zengin kütüphane olsun.
Hayır ya, normal köydeki kütüphaneler olsun bence sen.
İyi. Ben kitap toplamaya gidiyorum.
Tamam. Şöyle arkadaşlar. Önce bir uyu Zeynep'ciğim.
Zeynep şimdi ne ya?
Şimdi demedim, cim dedim.
Ya şimdi dedim.
Sen sağırsın galiba. Zeynep hemen git uyu. Hızlı ol.
Ben neyim, ben neyim? Neyse. Çok fazla saçmaladım.
Hadi git.
Ay böyle daha rahat uyu. Daha rahat şey oluyor. Oynanıyor. Arkadaşlar bu arada siz benim yüzümü biliyorsunuzdur.
Evet. Önceki videoda yüzünü göstermişti. Ben göstermedim.
Olsa olsa ben gösteririm senin yüzüne.
<laughs> Zeynep emin misin?
<laughs>
Bu arada karakterini değiştirmiş Zeynep Hanım.
Ya
<laughs>
bak seni döverim. Bir de köyün başkanıyım diyor.
Neyse.
Sen benim işçimsin diyor.
<laughs>
Videodan önce bunu söylemişti.
Neyse arkadaşlar. Şimdi kütüphaneyi yapmaya gideceğiz. Önce ben birazcık şey satın alacağım.
Neyse. Ben kendi köyüme gidiyorum ya. Sıkıldım.
O zaman yardım etmiyorsan etme. Ben maaşından keserim.
Ne maaşı, zaten zenginim. <laughs>
Neyse. Hemen şuradan biraz odun almaya gidelim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Satılan şeyleri craft edemiyoruz. Haberiniz olsun. Ben onu söyleyeyim. Yani satılan şeyleri craft etmek yasak olacak bundan sonra. Ben şöyle biraz alayım.
Mesela
Para.
Şu an kılıç satılıyor. Ben onu craft edemiyor muyum?
Hayır edemiyorsun. Yani edersen ceza yazarım.
Nereden bileceksin ki? <laughs>
Bakarım, kontrol ederim. Yani bu kadar basit benim için.
Neyse ben kendi köyüme gittim. Bu arada arkadaşlar benim köyüm olduğunu bilmiyorsunuz. Birkaç bölüm önceki videoyu izleyebilirsiniz.
12 demir 32 tane şey. Hemen şuradan 64 tane alalım.
Ay sürekli kim bana vuruyor ya?
64 tane.
Neyse şu kuleden.
8 tane şuradan alsak. Tamam ya, 12 demir, 32 demir, 32, 32,
Bakayım zombiler falan var mı? Çünkü köyümü korumam lazım. Ay bu ne ya?
32 6 da 38 TL. Neyse ben elmas bırakırım ya, bir şey olmaz.
<laughs> Hayır, öyle yok.
Hayır, hem 15 tane demir bıraktım hem 8 tane elmas. Bence bayağı, bayağı fazla.
Neden? <laughs>
Sana ne acaba?
Neyse. Ben evimin çatısına atladım.
Neyse arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Kütüphane yapmaya başlayacağız. Bu arada videolarınız kaç dakika olsun yorumları yazmayı unutmayın. Ya uzun olsun ya da kısa olsun. Bence gayet uzun olsun.
Ben kanalda crafting'i oynamıştım.
3, 4 şöyle.
Onda yarım saat video yapmıştım.
Bayağı fazla yani. Uzatmışız. 3, 4.
Tamam.
Zeynep ne yapıyorsun sen? Köye mi gittin?
Evet, kendi köyüme gittim. Hakkım yok mu yani gitmeye? Değil mi arkadaşlar? Allah, bir canım kaldı.
Oh canım acıktı.
Neyse ki bir ekmeğim var. Umarım da ölmem.
Ölürsen eşyalarını alırım biliyorsun değil mi?
Yo.
Bilmiyorsun.
Biliyorum tabii ki de. Ama almazsın herhalde diye düşünüyorum.
Alırım. Alırım yani.
Alırsan ceza yazarım.
Ceza yazarmış.
Bu köyün başkanı ben olduğum için buraya gelirsen eşyalarımı alırsan ceza yazarım.
He. He, başkanı Zeynep Hanım'mış. Aa, bu arada karakterini değiştirdi, haberiniz olsun.
Evet. 100 kere söyledim hadi.
<laughs> Biz seyretmem olabilir. Özür dilerim.
Ay bu zengin köy. Fakir evler de var.
Zeynep'in zengin köyü var arkadaşlar ama benim sade köyüm var yani. Fazla zengin olsun istemiyorum ben.
Oranın nesi sade köy?
<laughs> Bence gayet sade.
Elmas evler var orada.
Ne elması ya? Saçmalama.
Tabii benim burada elmas ev var.
Bu bayağı kafayı yemiş arkadaşlar, haberiniz olsun.
Video çekeyim mi?
Çekme.
<laughs> Neyse.
İki video aynı anda ben çok saçma olur.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyecektim ama Zehra izin verir mi bilmiyorum.
Ne söyleyeceksin ki?
<laughs> Söyleyeyim mi?
Ya ben niye baltamı almadım ya?
<laughs> Acaba fakirsin de ondan mı?
Balta 12 demirdi sanırım, onun için almaya gidiyorum. Ya niye craft etmeyi yasakladım ki ben?
Yemek var mı? Artık yapacak bir şey yok canım.
Neyse ben de demir alırım.
Şuradan da.
Ya balta. Aa, balta satılmıyor. Oley, balta satılıyor. <laughs> Şurada craft edeyim.
Balta satılıyor.
Satılmıyor bak, yok.
Ben nereden gördüm?
Kask var, gözlük var, pantolon var, bot var, kılıç ve kazma var.
Yukarıda.
Satılmayan şeyleri craft edebilirsin. Ama çok yakında satılacak haberin olsun. Lan kasayı açtım. Şurada crafting var. Aç. Açtım. Şuradan bunu baltamı yapayım. Tamam.
Ben biraz şunlardan alayım da.
Çıkalım şuradan. Burada kasa dolmuş. Ben bunları alırım.
Bundan da biraz alayım. Bir tane ondan biraz alayım. Çünkü bir yer yapacağım. Köyüme saçma bir yer.
Sen ne yapacaksın köyüne? Aa! Ya
İşte bu.
Zeynep ya.
Nere patladı acaba merak ediyorum. Neyse biz yerimizi yapmaya başlayalım.
Dikkatim dağıldı ya.
<laughs> Dikkatimi ben mi bozdum ki?
Yok nenem boz. Ben konuşurken bana işçi deme bak gebertirim seni ha.
İşçi sus. Sen de bana gebert. Ben de seni gebertirim sen bana işçi dersen. Niye biliyor musun?
Ne?
Sen benim köyüme gelirsen işçi oluyorsun. Ben senin köyüne gelirsem zengin oluyorum.
2 bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
10, 9, 12, 13.
Zeynep kapar mısın çeneni?
Kapat lan çeneni.
Ayaz vurur gene döner robotlar.
Benim niye köyüm yok ya?
O benim canım yok ya.
Yok
Ya. Uy, yünlerim tam yetti.
Aa, yünleri tam gitmiş arkadaşlar. Çok şaşırdım. Sana ne?
Benim köyüm farkındaysan.
Ama oralarda bakarsın ne olacak sanki. Tabii ki de olabilir.
Ay senin köyün fakir köyü. <laughs>
Ne olmuş şimdi?
Benim gibi zengin köy olsaydı arkadaş olabilirdik.
Arkadaş değiliz. Hatta kardeşiz.
Öyleyse Minecraft'ta.
Minecraft. Ölüyorum.
Minecraft değil, Extra.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
İşte bu. İşte cezanı böyle alırsın.
Ben niye cezalıyormuşum ki?
Eğer bana kötü davranırsan.
Ya ben sana bir kere ne zaman kötü davrandım?
Ay o da doğru ya. Şimdi kötü davrandın. Ha. Tek şurayı yapamıyorum ya.
Ne yapıyorsun ki sen köyüne?
Kesin ne ya? Gel sen görürsün zaten. Çok zor. Tamam tutalım bunları ama. Kapıyı da açmadım ya.
Ya
Tam şuraya kapıyı açacağım.
14 dakikalık video mu olur ya?
Evet.
Ama yapmam lazım.
10 dakikalık gidiyor olur.
10 dakikalık.
Evet.
Benimki 14 dakikalık oldu şu anda. 6 dakika sonra arkadaşlar 20 dakika olacak.
<gasps> Yarım kalbim var.
Öl.
Spawn point'im.
<laughs> Ne oldu?
Neyse şimdi akşam olacak zaten.
Of ya, bir balta almaya gittik, uğraştığımız işlere bak ya. Gerçekten ya.
Şunu da alayım ben. <laughs> Yapamıyorum. Şöyle, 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 şöyle. <laughs> Yapamıyorum. Yardım et.
Etmiyorum lan.
<laughs>
Çık mısın? <laughs> Öldün değil mi?
Allah belanı. Of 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 of.
Nereden düştün mü Zeynep?
Tabii ki de. Daha başka ne olsun yani ya.
<laughs>
Neyse.
Bir şey diyeceğim.
Ben çıkıyorum.
Yine bir şey var mı?
Ay, sen ne yaparsan yap artık.
Nasıl yani?
Yani ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Oyundan çıkacağım.
Canım mı sıkıldı yoksa?
Evet, canım sıkıldı. Boynum da ağrımaya başladı.
Çıkma ne olur. Ay sen de kalmadık.
Hı?
Çık tamam çık. Görüşürüz. Allah. Bu arada Zeynep çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama çünkü orada yukarıda çıkmadı. Eğer çıksaydı oyundan yani Zeynep farklı bir şeyler yazardı ama çıkmamış. Ya anladım. Yani herhalde Zeynep şey yapacak. Bence. Bence bizim elmasın bana çıkmış. Görüyorum adını, görüyorum. Zeynep görüyorum adını. Şunlar da bir yanıydı ama ben onunla uğraşamam. Zeynep uyur musun? Uyu lütfen. Bak eğer sesimi duyuyorsan uyu lütfen. Ama. Ya. Yazık ya, öldü. Allah rahmet eylesin. <laughs> Ya. Şimdi tamam. Kaplayacağım. Bir dakika yanlış koyayım ya. Buraya niye koyayım? Şunu koyayım. 30 tane bence gayet çok fazla olur. Yeterli de olur herhalde ya.
2 dakika sonra videoyu bitireceğim. Ben bunun içine arkadaşlar şöyle yaparım. Video dışında yaparım. Yani
Hepinize merhaba arkadaşlar.
biliyorduk zaten oyunda olduğunu Zeynep.
Neyse arkadaşlar, yarın videoda ev kapışması yapalım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır, yarın videoda ne yapalım onu yazın arkadaşlar.
Hayır, bence ev kapışması yapalım. Kafa kapışması.
Ne?
Kafa kapışması yapalım.
Kafa ev kapışması.
Evet. Ya ben de var. Ben de yapacağım. Zaten videoyu bitireceksin.
Arkadaşlar çok yakında bir seri geliyor, haberiniz olsun.
O seri de benim serim.
Evet. Şöyle koy.
Bak sana neler vereceğim.
Ne verecekmişsin? Alayım şu kılıcı. Şöyle.
Ah bunları da.
Şöyle.
Crafting table'ın yanına bak. La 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 la. Ay.
Zeynep benim cama ihtiyacım var.
Benim camım yok maalesef.
Ya Zeynep şunu yapma ya. Koyma ya.
Aa, böyle bir cam yapalım mı?
Nasıl? Oo, çok iyi şık duruyor.
Böyle.
Ben koyacağım. Üf, gayet güzel. <laughs> Yanlış koymuş. Aa bak öyle daha güzel gözüküyor.
O ne biçim cümle? Aa doğru.
Şöyle koy şunu. Tamam. Bu daha güzel gözüküyor.
Yo, böyle kötü gözüküyor. Bence böyle kötü. Versene bir bana onlardan.
Bir ne? Kırma bunları. Öldürürüm seni.
<laughs> Ya bunlar nasıl cam ya? Şu yukarıdan bakamıyorum.
Ya Zeynep sana ne ya?
Ha bak buradan bakabiliyorum.
Sana ne, ben böyle yapmak istedim.
Aa buyurun komşu.
Senin
Böyle eğilip bakabilir insanlar.
kanka baksana dışarıdan güzel gözükmüyor mu?
Evet.
Bence havalı. Sence?
Arkadaşlar bazenleri biz birbirimize kanka diyoruz. Kardeş yapmayız ama kanka diyoruz birbirimize. Yani alıştık kanka demeyi. Akşamları da gülüyoruz.
Videoyu bitir.
Niye?
Bitir.
Şunun altını yapayım. Sonra bitireceğim içine. Ya.
Videoyu yarım saat mi yapacaksın?
Hayır Zeynep saçmalama.
Bana Zeynep deme, kanki de. Kanki daha çok hoşuma gidiyor.
Hayır kanki saçmalama.
Kankişko de.
Hayır kankişko saçmalama. Ya Zeynep ne toprakla kapatıyorsun?
Sen öyle istedin.
Ya hayır ya. Tahtayla kapatacağım.
Crafting table'ın altına koymana gerek yok.
Evet.
Hayır. <laughs>
Ben şu artı işaretine hiç alışık değilim, haberiniz olsun. Yani sinir olabilirim bazı zamanlar. Kusura bakmayın.
Öyle mi?
Evet.
Uzaktan mesela bir yere koyabilirsin.
İşte buna çok sinir oluyorum. Koymak istediğim yere koyamıyorum ben ya. Çekil oradan Zeynep. <laughs> Ya Zeynep ya. Ben yapıyorum, ne yapıyor bu?
Küreğimi ver sana. Sana attığım eşyaları ver.
2 dakika beklersen veririm.
Sen nasıl oynuyorsun Minecraft ya?
<laughs> Ne bileyim ben.
Bu arada blokları sayabiliriz böyle. 1, 2, 3, 4, 999, 79. <laughs>
Evet arkadaşlar, dışından görünüşü şu şekilde oldu.
Yok, bence böyle kötü. Bence şöyle daha iyi.
Ya hayır Zeynep dokunma ya. Dokunma. Dokunma, bana ne? Şunu kıralım. Dokunma.
Bence videoyu bitir artık.
Dokunma. Hayır dokunma.
Bence videoyu bitir artık.
Dokunma. Dokunma. Dokunma.
Videoyu bitir artık.
Dokunma. Dokunma. Dokunma.
Videoyu bitir artık.
Neyse arkadaşlar.
Ekran sağına ve soluna iki video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak videoları izleyemezsiniz.
Onları tıklayarak izleyebilirsiniz.
Çünkü iki tane video sağ ve sola çıkmadı.
Çıktı.
Çıkmadı. Ben biliyorum çıkmadı. Çünkü koymuyorsun o videoları. Bay bay.
Evet. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı ve kütüphane.
Aa, videoyu mu başlatıyorsun?
Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Öbür videoda bence ev kapışması yapalım.
İçini Evet, arkadaşlar yorumlara yazsınlar ne yapacağımızı, onlar yazsınlar bence.
Bence kendimiz...
Arkadaşlar video bu kadardı. İşte kütüphanemizde şöyle şu şekilde yaptım ben.
Bu ne biçim kütüphane ya? Hiç kitap yok.
Bence gayet güzel oldu.
Bu ev mi ya?
Şimdi birazdan ben bu kütüphanenin içini yapacağım arkadaşlar videodan sonra.
Neyse görüşürüz. Ben kendi evime gidiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Yarın ne yapacağımızı yorumlara yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm. Like atmayı unutmayın.